Evet. Günaydın diyorum. Herkese günaydınlar olsun. Öyle mis gibi temiz hava. Otlar, çiçekler, kuşlar, böcekler, kelebekler eşliğinde. Herkese günaydınlar. Bu sene gerçekten süper bir, verimli bir ot var, yeşillik var. Gördüğüm kadarıyla. Genel itibariyle öyle yani. Köyün tamamı öyle o şekilde. Şöyle şekilde evimizde. Bu şurası. Bizim evimiz. Burası. Dedemlerin eski damları. Buralar. Şurası. Elektriğimiz. Elektriğimizi de yeni çektirdik zaten. Evet. Öyle. Bizim köyde böyle işte. Çıldır Gölü manzarası eşliğinde. Dediğim gibi temiz hava. Doğa, mis. Hadi gidelim.